Evet, küçük bir yarışma yapacağız. Zehra yarışacak. Bu misketlerin hepsini şu deliklerden geçirecek. Toplamda kaç tane misketimiz var orada? 20 tane. Evet, bunu zamanla yapacağız. Bakalım zamanda abisiyle yarışacak.
Çok heyecanlıyım.
Hadi bakalım, abisi mi kazanacak? 1 dakika süre içerisinde kaç tane misketi geçirecek bakalım. Hazır mısın?
Evet.
1, 2, 3, başla.
Bir tane kaldı. Ama bunları da yapamıyorum.
Hadi, son 3 tane kaldı.
Hoppa. Ah. Evet. Üstünden geçti ama.
Birazdan da Mehmet Emin'i göreceğiz bakalım. Hadi Zehra, son 15 saniye. Hadi 10 saniye, hadi az kaldı ya. Hadi Zehra. 5, 4, 3, 2, 1, 0. Bitti. Kaç tane kalmış?
İki tane.
İki tane. Evet, sıra Mehmet Emin'de. Evet, sıra Mehmet Emin'de. Kardeşi iki tane misket bıraktı. Bakalım Mehmet Emin kaç tane bırakacak? Aynı sürede bir dakika içerisinde Mehmet Emin, evet.
Ben hepsini koyarsam ne oluyor?
Baba.
Şampiyon sen oluyorsun.
Bir şey söyleyeceğim. Ben çok heyecanlıyım.
Hazır mısın? Hazır.
Aç.
Bir, iki, üç, başla.
Ama baba düşüyor.
Evet. Hadi bakalım. Evet.
Bir tane var. Ay, üç tane.
Evet, Mehmet Emin'de de 3 tane kaldı. Son 30 saniye. Az kaldı. Bir mi kaldı? İnanmıyorum. Oley! Mehmet Emin 35 saniye sürede. Tebrik ediyoruz. Oley Leyla.